Restorantınıza gelen kötü yorumların birçoğu kötü yemek ya da kötü servisle alakalı değil. Bir misafir bir restoranta ya da işletmeye geldiğinde o işletmenin puanını ilk on dakikada verir. Kapıda duran insan kimse artık çok iyi süzmesi lazım misafiri. Bu adam sinirli mi? Bu adam telaşlı mı? Bu adamın acelesi mi var? Adam geldi, acelesi var. İçeri girmek istiyor. Beyefendi, rezervasyonunuz var mı? İsminiz neydi? Uzatma bu diyaloğu. Baktın adamın acelesi var. Size nasıl yardımcı olabilirim? Masa mı istiyorsunuz? Rezervasyonunuz var mı? Çek git adamın hayatından. Geldin, host seni çok güzel karşıladı. İki dakikada da masaya oturttu. Açtın menüyü. Herkes vızır vızır geçiyor. Kimse göz kontağı kurmuyor seninle. Ya bir insanın bekleyebileceği süre doksan saniye falandır büyük ihtimalle. Sana çok önemli bir bilgi veriyorum şu anda. Ne kadar yoğun olursan ol. İstersen böyle paçalarından şarap akıyor olsun. O göz kontağını kurmalısın bence. Eğer o misafirle göz kontağı kurup geliyorum ben, seni gördüm anlamında bir sinyal verirsen o misafir bekler. Misafirin tek istediği şey fark edilmek. Eğer adamı fark etmezsen o sinir ibresi başlar artmaya. Restoranlarda en çok duyduğunuz şeylerden bir tanesi budur. Üç buçuk saattir bekliyorum, kimse su bile vermedi. Aslında üç buçuk dakikadır. İnsanlar o süreyi hep abartırlar. Dedik ya sana o adamın on dakikasını çok iyi yönet diye. Adam geldi oturdu. Bir restoran müdürüysen git adama bir selam var. Merhaba, hoş geldiniz. Eğer yan masanın garsonuysan baktın Ahmet masaya gelemiyor. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ahmet Bey iki dakikaya sizinle olacak. Bir arzunuz, bir isteğiniz var mı diye sor misafire. Bu kadar ya. Şu kadar küçük bir diyalogla çok büyük problemleri yönetebilirsin. O ilk on dakikayı, o first impression'ı iyi yönetirsen her zaman o misafiri memnun edersin. İşte aslında insanları memnun etmek bu kadar kolay. Sadece bir gülümseme ve göz hareketi birçok şeyi değiştirebilir.